Evet, bildiğiniz üzere ve görmüş olduğunuz üzere Samet'in R altısı ve benim M T sıfır yedi şu an pert durumda. Samet'in ön taraf granajlar falan, farmar her şey gitti komple. Doğru düzgün motora binemiyor. Sadece gündüzleri çok önemli bir iş olduğunda motora binebiliyor. Onun haricinde pek bilmiyoruz. Daha fazla şeyler bunlar falan böyle dökülür edilir diye, rüzgardan etkilenir bir şekilde diye, daha fazla masraf çıkmasın diye R altıyı sürmüyoruz. Benim motoru zaten hiçbir şekilde süremiyoruz. Şöyle göstereyim. Radyatör sürekli yerinden böyle oynuyor. Normalde oynamaması gereken bir şey. Biz bunu idarelik cırtla ayarladık ama ona rağmen çok riskli. O yüzden bu motoru servise git gel yaptıktan sonra bir daha kullanmadım. Ona bir tane branda alacağım. Sipariş verdim. Yakında gelir bir iki üç iş günü içinde. Çok fazla toz oldu. Baksanıza şuraya. Daha dün üstüne böyle silmiştim. Yine aynı şekilde oldu. Buna bir branda yerleştireceğim. Neyse, gördüğünüz gibi iki motorumuz da pert. Samet'le benim, yani Motoletiğinle Çapın'ın motorları pert. O yüzden motorla bir yerlere gidemiyoruz. Arabamız da yok maalesef. Dedik ki Samet'le, kanka paramızı birleştirelim, bir tane scooter tarzı bir motor alalım dedik. Bunu ciddiye aldık. Dedik ki niye scooter alalım ki dedik. Düzgün bir motor alalım. Hem videosunu çekebilelim hem de eğleniriz gibisinden. Ve bu düşüncenin sonucunda karşınızda yeni R yirmi beşimiz. İki gün önce motoru aldık. Gördüğünüz gibi moto, Motoletik sticker'ı burada. Çapın sticker'ı da burada. Motoletik bindiğinde motoru Motoletik sticker'ını da idarelik şuraya yapıştıracak. Daha sonra bir şekilde videolarda ayarlarız. iki bin on altı model, yirmi beş buçuk bin kilometrede temiz bakılmış. Her şeyini serviste yapılmış, cillop gibi bir motor. Aldığımız adam avukatmış. Yani doğru düzgün motoru sürmüyormuş işinden dolayı. Daha çok arabacı, yani sırf motorum olsun diye aldım falan filan dedi. Bakımlarını falan yaptırdık. Yani servise falan gösterdik. Hiçbir sıkıntısı yok motorun. Sadece bir lastik sıkıntısı var. Lastiği de yakın zamanda değiştiririz diye tahmin ediyorum. Ve dedik ki şimdi eskiden biz R yirmi beş kullanırken bizim Tiger egzozumuz vardı. Şimdi bu, bakın göstereyim. Bunda stok egzoz var. Bunu çalıştırıyorsun, tamam mı? Çalıştıramıyorsun. Vitesteymiş, dur. Şimdi bunu çalıştırıyorsun. Fıtı fıtı. Ama biz buna yakın zamanda Tiger takacağız. Öyle planlıyoruz yani. Dedik ki bu işe hazır girmişken bir modifiyeleri falan yapalım. Böyle değişik stickerlar falan yaptıralım diye düşündük. Bakalım nasıl olacak. Evet, buraya kadar bana inanmamışsınızdır diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bu bizim değil. Berat'ın motoru. Bugün Berat'ın motorunu çaldım. Yeni aldı iki gün önce falan. Dedim ki bir ıslatalım falan yaptım. Islatmadı. Param yok kanka dedi. Ben de ıslatmayı bu şekilde yapıyorum. Şimdi spor salonuna gideceğim. Spor salonuna giderken ufaktan bir gazlayayım. İşte motoru nasılmış, neymiş falan bir kontrol edelim. Zaten Instagram'dan bizi takip edenler bunu biliyordur. Storylerini çok paylaştık işte sticker yapıştırırken, işte gazlarken falan. Şimdi hadi bakalım kaçıralım şu motoru da bir işimizi gücümüzü yapalım ya. Dediğim gibi işte motorları kullanamadığımızdan git gel bir yere hep böyle ya şeyle dolmuşla ya da yürüyerek gidiyoruz. Yürüyerek ya da dolmuşla gideceğime hazır <laughs> Berat'ın motoru var, neden olmasın ki dedim. Aldım motorunu, yatıyor şimdi gamış gibi. <laughs> Hadi kaçıralım bari de işimizi yapalım, sonra geri gelelim. Sonra ağlamasın kanka benim işim vardı falan filan diye. Hadi görüşürüz.
Şimdi Berat'ın yeni motorunu test edelim bakalım. Buraya bir tane şey almış herhalde. Telefon tutacağı. Plastik oğlum bu. Kırılmaz mı? Mesela buna güvenemem. Onun haricinde çalışmasında bir sıkıntı yok. Bir egzoz işte olmadığı için fıtı fıtı fıtı. Hoşuma gitmedi ya. Böyle basıyorum basıyorum ses çıkmıyor bak. Ama iyi gidiyor ha. Bak gaz teli de hiçbir sıkıntı yok. Boşluk yok falan. <laughs> Eski motoruna nazaran efsane yani. Hayırlı olsun tekrardan kardeşim. Sticker'ımızı yapıştırdığın için de teşekkür ederim. Bence videolarda çok güzel durur. Ben senin motorunu arada sırada eve geldiğinde kaçırırım böyle. Ufak tefek işlerimi hallederim. Ya ben her çıktığımda niye çok rüzgarlı hava oluyor ya? Bununla top speed denemeyeceğim. Granajlar falan dökülür diye. <laughs> Hiç belli olmaz, benim şansıma çatır çutur dökülür granajlar. Ambulans geliyor herhalde ama nereden? Büyük ihtimalle karşıdan. Ben şuradan geçebilir miyim acaba? Bence geçerim. Bak geçtim, gördün mü? Eskisi gibi aralardan geçemiyorum. Maalesef korkudan dolayı. Ambulans o taraftaymış, gidiyor. O kapı açma olayından sonra aralara rahat rahat giremiyorum. Korkuyorum yani. Hadi bir kere daha belki kapı açarlar gibisinde. Tedirgin oluyorum. Tedirgin olunca daha çok tehlikeye giriyorsun. Böyle panik oluyorsun ya. Hiçbir şey yapamıyorsun o an. Tamam abi ya, niye basıyorsun ki? Ne oluyor? Ne oluyor lan? Abicim ne oluyor? He? Şaka mısın oğlum? Oğlum Berat yine bozuk motor mu aldın lan? Niye öyle istop etti? Benzin var. E tekledi la motor. Allah Allah. Dur bakayım bir daha deneyeyim. Ne oluyor? <laughs> Her aldığım motor bozuluyor. Tamam, bir şey yok herhalde. Dur bakayım. Daha motor ısındı mı çok? Yo, hararet normal orta derecede. Allah Allah. Olaya bak. Niye öyle oldu? Oğlum manyak mısın sen?
Bir şey oldu ya. Of. Bir kere de yolda kalmayalım be arkadaş ya. Bir kere de yolda kalmayalım ya. Benzin göstergesi mi bozuk acaba? Çünkü benzin bitmiş gibi tekleme yapıyor. Çekmiyor yani. Berat bak bu iki oldu kardeşim. İkinci motorunda da yolda kaldım ya. Çalışmada bir sıkıntı yok. Hadi benzin bitse tekledi diyelim. Bu sefer şey çalışmaz da tekle yani. Yine çık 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 yapar kalır. Of. İkinci viteste mi oluyor acaba sadece? üçe, üçte gidelim o zaman. Motoru zorlamadan. Ha, üçte böyle gideyim. Olmaz mı? Hayır bir şey de yapmadım ki oğlum. Isınmasını bekledim. Gittim. Sonra videoyu açtım işte o başladığım yerde. Bak şu an hiçbir şey yok. Değil mi? Aynen hiçbir şey yok şu an. Fıtı fıtı gidiyoruz. Olaya bak ya. Oğlum adam diyecek ki bindiğim motorların hepsini <laughs> benim motorların hepsini bozuyorsun kardeşim diyecek ya. Bir daha diyecek benim motoruma binme. Olaya bak. Şu ana kadar bir şey yok. Büyük ihtimalle ikinci viteste bir sorun var anladığım kadarıyla. Bak üçüncü viteste giderken hiçbir şey olmuyor. Birinci viteste de giderken hiçbir şey olmuyordu biraz önce. İkide bir sorun yaşadım. Hala ne olduğunu anlamadım. Neyse. Çok da zorlamayalım. Dördüncü vitese atalım. Düşük devirde gideyim o zaman. Gerçi yüksek devirde kullanmadım ki ben ikiyi. Abi niye böyle olmuş olabilir? Abi geçeceksen geç, sen de daha şeye kadar, dibime kadar girdin ya. Bende şans yok arkadaş. Ben motoru bırakıyorum bu saatten sonra. Böyle olmayacak ya. Yani sürekli masraf altına giriyoruz ya. Olmuyor yani böyle. Baksana bütün motorlarımız cici ya. Dökülüyor anasını satayım bütün değdiğimiz motorlar. Ben çözemedim bu işi. Bir daha ikide deneyeceğim. Bak gidiyoruz, hiçbir sıkıntı yok. yedi bin devire kadar da geldim. Bu saatten sonra hız, hız devri ya bu. Oğlum ne oluyor? Oy. Çok hızlı girdim pardon. Oğlum bir şey var ikinci viteste. Gitmiyor gitmiyor abla, gitmiyor gitmiyor. Tamam tamam. İkinci vitesi daha zorlamayalım. Daha zarar vermeyelim iyice ya. Merak ediyorum abi. Şimdi düşünüyorum tamam mı? Neyden olabilir diyorum. Şey ee, vites müşürü bozuk desek değil. Öyle bir şey olsa ikinci vites göstermez zaten. Bir uyarı da vermiyor. Benzin de bitmemiş. Ne ama? Yani ne? İkinci viteste ne olabilir de böyle istop ettiriyor? Bir şeyde temassızlık mı var acaba ikinci viteste? Müşürde falan belki temassızlık vardır. Bu kısa devre yapıyorsa bu devreden istop ediyordur herhalde diye düşünüyorum. Çünkü bir şey yok yani. Motor bozulmadan şöyle bir kıralım da. Neyse bakalım dur. Ben salonun önüne gideyim, yanaşayım. Berat'ı bir arayayım. Kanka böyle böyle anlatayım durumu. Yoksa olmayacak böyle. Hayret bir şey ya.
Aha bak bak çalıştı. Bu sefer daha çok uzun istop kaldı. Bırakalım şu motoru orada. Bozuk abicim, bozuk bozuk. Şimdi Berat'ı arıyorum. Bakalım ne olacak.
Efendim kanka.
Neredesin?
Evdeyim.
Neyse kanka bir şey diyeceğim sana.
Balkonda oturuyorum.
Ben senin motorunu spora gelmek için aldım, tamam mı?
Evet.
Spor salonuna geldim.
Babacım anahtar, anahtar, anahtarı nereden aldın?
Kanka masanın üstüne bırakmışsın benim.
He.
Kalmış ya da herhalde. Neyse onu boş ver. Ne diyeceğim? Motorda hiçbir sıkıntısız geliyordum, tamam mı?
Ne oldu kanka? He.
Hız da yapmadım, bir şey yapmadım. İkinci viteste böyle teklemeye başladı motor.
He.
Sonra üçe aldım, düzeldi. Sonra birde de aynı şekilde düzgün çalışıyor. Ama üçüncü vit-, şey ikinci viteste de bir tekleme oluyor. Sanki böyle istop ediyormuş, benzin bitiyormuş gibi oluyor kanka.
Benzine baktın mı?
Benzin var, iki diş.
Oğlum bak da bak Allah aşkına bak motoru daha dün aldık ya.
Onu, onu diyorum oğlum, bir şey mi var acaba?
A- arayacağım sahibini şimdi ama nerede neredesin sen?
Kanka bu şeyde Formboard'da McFit'in oradayım.
Tamam bekle geliyorum ya bekle.
Tamam hadi gel.
Bekle geliyorum kanka bekle. Evet.
Umarım bir sıkıntısı yoktur motorun. Daha yeni aldı dediği gibi. Bir iki gün oldu işte. Bir sıkıntı çıkmazsa güzel. Umarım çıkmaz. Benim şansım olmuştur. Hadi bakalım hayırlısı. Ne bakıyorsun oğlum öyle ama? Niye bakıyorsun? Oğlum bence bir şey yok.
Daha dün aldım ya.
Ben... He?
Daha dün aldım ya.
Tamam kanka, bence bir şey yok, tamam mı? Benim şansıma şey oldu büyük ihtimalle.
Niye tekler ki?
Kanka şey, benzin göstergesinde bir sıkıntı olabilir mi?
Bir de benzin pompası.
Ben...
Allah.
Yok abi değildir ya. Hadi gel bin motora, söyleyeyim sana ne olduğunu. Bak şimdi normal gidiyorsun, tamam mı? Birinci viteste hiçbir sıkıntı yoktu.
Tamam.
Hatta şeye kadar, o metronun oraya kadar hiçbir sıkıntı yoktu. Metrodan sonra böyle teklemeye başladı, tamam mı? Ne oluyor ya dedim. Benzine baktım, iki diş. Hiçbir sıkıntı yok.
Benzin var orada. Attım dün.
Sonra sonra durdu, devam etmeye başladım. Sonra tekrardan yaptı. Kenarı çektim, istop etti dedim. Tek marşta çalışıyor. Çalışmasında da hiç sıkıntı yok. Benzin bitse marş basmazdı. Başka bir şey var yani. Bir şeyi zorluyor motor ama neyi zorluyor bilmiyorum. Bin göz söyleyeyim sana ne olduğunu. Sen sür ama.
Anahtar.
Dur bendeydi. Al kanka. Dön gel, burada bekliyorum seni.
Bu motor niye altı buçuk yakıyor? R altı, R altı mı bu?
Altı buçuk niye mi yakıyor? Kanka basınca yakıyor. Bu yedi bin devirden sonra yedi buçuk litreye kadar görüyor kanka. Bu, bunda sağ az <laughs> R altı kadar yakıyor harbiden ha.
Sanki R altı aldım. R altı alsam bu kadar yakmaz oğlum.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Benim şu an göstergem altı buçuk M T sıfır yedinin.
M T alsam daha iyiydi o zaman.
Harbiden M T alsan daha iyiydi de çok para kanka. Üstüne yirmi bin lira falan koyman lazım. Düzgününü almak için otuz bin lira.
Zaten zorla aldık motor.
Neyse şu an bir sıkıntı yok değil mi çalışmasında?
Oğlum tek tek marş yedi motor.
Zaten öyle tek marş yiyor, sıkıntı yok.
Tek marş yiyor.
Bak birinci viteste de sıkıntı yok. ikide git, ikide. Bak ikiye al. Ha, bu şekilde git. Böyle istop ediyordu motor.
Yo.
Oğlum bende mi bir şey var acaba ya?
Isınsın bir bakayım, bir ısınsın.
Aynen ısınsın biraz. Biraz sür. Oğlum bende bir şey var herhalde ya. Kimin motorunu alsam bozuluyor, bir şey oluyor ya. Ben motoru bırakıyorum arkadaş ya. Yorumlara yazın ya. Benim ne yapmam gerekiyor? Bu gusül musul olay değil. Gusül alıyorum abi. Gusüllükten bir şey değil. Hamama falan mı gitmek lazım? Böyle detaylı şey yapamıyor mu öyle aralara maralara?
Nerede?
Kanka şuradan otobana bağlan ya. Bir sıkıntı yok herhalde.
Yok kanka.
Dediğim gibi bende bir sıkıntı var ya. Neyse arkadaşlar. Bu videoda bu kadar olsun. Bir sıkıntı yok herhalde. Olursa videonun devamını eklerim. Şu ana kadar tekleme etleme bilmem ne yok. Biraz yüksek devir kullansana kanka. Aynen. Göm bakalım ne olacak. Hiçbir şey yok. Oh, rüzgara bak ya. Oğlum bugün niye bu kadar rüzgarlı? Neyse evet, bu video bu kadar olsun. Beğenmeyi, abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Bu tarz R yirmi beş olup bu tarz sorunla karşılaşan varsa yorumlara yazsın neyden olduğunu. Ya da Instagram'dan bana ulaşsın. Umarım bir sıkıntısı yoktur. Benim cenabetliğime olmuş olsun. Sıkıntısız bir şekilde. Zaten sıkıntısız motor yani, tertemiz. Neredeyse hiç kullanılmamış. Neyse artık hadi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.